Evet, yayınımız tüm hızıyla devam ediyor kaldığı yerden. Evet, bugün Fen Edebiyat Fakültesi öğretim üyelerini ağırlamaya devam ediyoruz. Şu an yanımda Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Fransız Dili ve Edebiyatı Bölüm Başkanı Profesör Doktor Ali Tilbe hocamız bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim kıymetli hocam. İyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Teşekkür ediyorum. Bizi kırmadığınız için, bu değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Üniversitemize yapacağımız her katkıda üniversitemizin yanındayız.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Bu da önemli bir etkinlik kesinlikle.
Evet, çok sağ olun hocam. Evet, hafta sonu üniversite sınavımız gerçekleşti. Artık öğrenciler yavaş yavaş sınavlar açıklanacak ve adaylarımızı bekliyor olacağız. Neler söylemek istersiniz Fransız Dili ve Edebiyatı bölümü için tercih edecek adaylar için neler söylemek istersiniz hocam?
Evet. Çok çok teşekkür ederim. Öncelikle üniversitemizin bölümlerimizi bu şekilde tanıtma <clears throat> çalışmaları çok anlamlı, önemli. Ben teşekkür etmek istiyorum. Sevgili öğrencilerimiz, üniversitemizin yeni öğrenci adayları. Öncelikle hepinize iyi şanslar dileyerek konuşmama başlamak istiyorum bölümümün tanıtımına. Öncelikle ben bölümümden kısaca bahsetmek isterim.
Lütfen hocam, lütfen.
Öğretim elemanı sayılarımız kimler var? Tarihçemiz 2009-2010 yılında başladık biz Fransız Dili ve Edebiyatı bölümüne, öğrenci alımına. Fransız Dili ve Edebiyatı bölümü Trakya'nın tek Fransız Dili ve Edebiyatı bölümü filoloji. Marmara'da da İstanbul Üniversitesi'nden sonra ikinci.
Hı hı.
Toplam 2 tane filolojiyiz. Türkiye'de toplam 10 tane var zaten. Filoloji, Fransız Dili ve Edebiyatı bölümü olarak.
Evet, evet, evet.
Genç bir bölüm olmamıza karşın 2 profesör, 1 doçent, 1 doktor öğretim üyesi, 1 doktor öğretim görevlisi ve 2 araştırma görevlisi. Toplam 7 öğretim elemanı bölümümüzde var. Onun dışında da Yabancı Diller Yüksekokulu'ndan da katkı alıyoruz.
Evet, evet.
Orada da 4 tane çok kıymetli öğretim görevlisi, birisi doktor ünvanı taşıyan 4 tane öğretim görevlimiz var. Toplam 11 akademik kadromuzda 11 tane öğretim elemanı olan genç ama etkin, olabildikçe verimli bir bölümün içindeyiz.
Bence harika hocam, bence kesinlikle. Hı hı.
2014 yılından itibaren de yüksek lisansa başladık.
Harika.
Yüksek lisans eğitimimizde de yaklaşık her sene 10-15 civarında öğrenci alıyoruz. 10 civarında da bir tez savunması yaptık.
Hı hı.
Hatta bugün sabah bir tez savunmasından çıktık.
Harika, süper. Ne mutlu.
Oraya geldim. Bölümümüzde 2021 yılı itibariyle 287'si örgün, 105'i ikinci öğretim, ancak ikinci öğretim artık almıyoruz.
Hı hı.
Yani son 3 ve 4.
Evet.
sınıflar kalmıştı. 24'ü de yüksek lisans öğrencisi olmak üzere toplamda 416 öğrenci var.
Hı hı.
Yani filoloji bağlamında bakıldığında oldukça öğrenci sayısı en yüksek olan filoloji biziz Türkiye'de.
Fazla bir sayınız var hocam gerçekten. Bu da aslında çok mutlu verici ve çok rağbet gören bir bölüm aslında.
Gören bugüne kadar hiç doluma, %100 doluluk oranıyla devam ediyoruz. Hiçbir sorun yaşamadık. Hem ikinci öğretimimizde hem birinci öğretimimizde.
Harika.
Bunun da elbette ki önemli avantajları var. Tekirdağ'ın hem bir deniz kenti olması, hem güvenli bir kent olması, öğrenciler için inanılmaz bir olanak.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
İstanbul'a çok yakınız, Çanakkale'ye, Ege'ye çok yakınız.
Hı hı. Evet, evet.
Onların avantajı da var.
Kesinlikle.
Dolayısıyla güzel bir bölüm. Öğrencilerimiz nasıl geliyor bölümümüze? Ondan da kısaca söz etmek isterim.
Lütfen, lütfen hocam.
Öğrencilerimiz yabancı dil sınavına giriyorlar ve genelde ikinci dilden, İngilizceden yaparak bize geliyorlar. Bölümde yeterince Fransızca seviyesi olmayan öğrenciler bir yıl hazırlık sınıfı görüyor. Bugüne kadar hep biz yürütüyorduk bölüm içinde hazırlığı. Bu seneden itibaren Yabancı Diller Yüksekokulu bünyesinde hazırlık sınıfımız. Çünkü diğer hazırlık sınıfları da hep orada.
Evet, evet.
Devam edecek. Temel Fransızca bir yıl boyunca haftada 24-26 saat civarında yoğun bir Fransızca eğitimi var. Buradan başlayarak da sınavı, muafiyet sınavını geçen öğrencilerimiz de birinci sınıfa bize gelecekler ve derslerimize devam edeceğiz.
Harika hocam. Peki şimdi şöyle sorular da çok geliyor hocam. Fransız Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun olan bir birey nasıl, hangi meslek gruplarında çalışabilir, ne tür iş olanakları sağlar bize diye mailler gelmekte. Neler söylemek istersiniz?
Evet, şimdi bununla ilgili olarak kendini iyi yetiştirmiş, donanımlı bir öğrencimiz birçok alanda iş bulabiliyor. Yani şimdi bizim bölümün önemli özelliklerinden bir tanesi, biz evet Fransızca temel hedefimiz elbette ki 4 yıl, 1 artı 4, 5 yıl boyunca devam ediyor. Ama birinci sınıftan itibaren zorunlu ikinci dil var bizde.
Evet.
4 yıl devam eden İngilizce, Japonca, Almanca şu anda fiilen öğrencilerimize sunuyoruz ve bu ikinci dili de zaten öğrencilerin birçoğu İngilizce bilerek geldiği için genelde Almanca, Japonca seçiyorlar ama seçenekler içerisinde önümüzdeki yıllarda, belki önümüzdeki yıl olabilir, İspanyolca ve Rusça da var, mümkün.
Harika, harika. Evet, evet. Hı hı.
Dolayısıyla buradan mezun olan öğrenci en az 3 dille çıkabiliyor.
Harika hocam gerçekten.
Öyle olunca da 3 dil artı lisans diploması, çünkü bizim bölümün bir özelliği de çok yoğun kültür
Hı hı, hı hı.
derslerinin olması ve uzmanlık alan derslerinin olması, turizme yönelik, uzmanlık alan çevirilerine yönelik ve dünya kültürüne yönelik derslerimiz var.
Harika.
Öyle olunca çok kültürlü, çok dilli bir eğitim alıyorlar ve bunu da belki birazdan konuşacağız.
Değil mi?
Erasmus programının, üniversitemizin sağlamış olduğu Erasmus ve Mevlana değişim programlarıyla da başarılı öğrencilerimiz taçlandırıyorlar bunu.
Evet, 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 evet.
Yani nasıl oluyor?
Hı hı, hı hı.
Burada bir yıl, 2 yıl Fransızcayı geliştirdikten sonra B1, B2 düzeyine geliyorlar.
Hı hı, hı hı.
Ondan sonra sınava girip genelde en az 10-15 öğrencimiz her yıl yurt dışına gidiyor.
O da çok istenen bir durum aslında değil mi hocam?
Kesinlikle çok çok önemli.
Tercih edilen öğrenciler tarafından.
O konuya da biz çok çalıştık kıymetli hocam.
Hı hı.
Bizim özellikle Erasmus'la ilgili çok geniş olanaklarımız var öğrencilerimize sunduğumuz öğrencilerimize. Birçok üniversite çok Erasmus'e değer vermeyebilir, önem vermeyebilir ama bizim üniversitemiz dış ilişkilerine çok önem veriyor.
Kesinlikle.
Biz de buradan hareket ederek kendi bölümümüzde şu anda yaklaşık 16 üniversiteyle Erasmus anlaşmamız var.
Harika.
Bunların 10 tanesi Fransa'dan, büyük önemli üniversitelerden.
Hı hı. Hı hı.
2012 yılından günümüze kadar lisans ve yüksek lisans düzeyinde yaklaşık 50 öğrenci Erasmus'ten yurt dışına gitti.
Hı hı. Çok iyi, çok iyi.
Ya bu çok önemli bir rakam gerçekten.
Çok önemli bir rakam, evet.
Mevlana Değişim Programı'yla da İstanbul'a, Konya'ya, Ankara'ya gidebilen öğrencilerimiz var. Hatta çok ilginç, çok kısaca söz etmek isterim.
Lütfen.
Bir Türkmenistan'dan gelen bir kız öğrencimiz vardı. 3. sınıfı Fransa'da okudu. Tamamen. 4. sınıfı İstanbul Üniversitesi'nde okudu.
Yani hazırlık 1-2 bizde çok başarılı bir öğrenciydi. Erasmus'tan Fransa'ya gitti. Bir yıl okudu orada. Geldi Mevlana'dan da İstanbul Üniversitesi'ne gitti. Bak yani zenginleşme olgusu müthişti.
Çok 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 yönlü de bir şekilde, değil mi?
Çok yönlü, çok zenginleştirici bir eğitim ve yüksek lisansını da İstanbul'da yaptı.
Kesinlikle. Evet.
Böyle bölümümüzün sunduğu olanaklar var gerçekten.
İşte tabii şimdiki gençler de hocam hani mutlu edici bir durum bu. Akademik olarak ilerlemek isteyen, daha sonra lisans eğitiminde işte lisansüstü eğitimine geçmek isteyen birçok öğrenci var. Akademisyen olmak isteyen birçok öğrenci var ve dil okuduktan sonra öğretmenlik yapmak isteyen birçok öğrenci var. Bu da mutlu edici bir durum aslında, değil mi hocam?
Evet, evet, kesinlikle.
Yani mesleki anlamda.
Kesinlikle. Şimdi elbette ki iş olanakları bizim bölümün iş olanakları bağlamında uluslararası ticaret, dış ticaret. Afrika çok önemli. Şu anda Afrika'da bir sürü öğrencim var.
Hı hı.
Çünkü Afrika'da müthiş bir açılım var. Türkiye ile Afrika ilişkileri gelişiyor. Afrika'nın en az 30-40 ülkesinin resmi dili ya da ikinci dili, ticaret dili Fransızca.
Harika.
Çünkü bir sömürge kıtası maalesef. Fransızlar çok etkilemişler. Ben de Tunus'ta 2 yıl çalıştım. Fransızca her şey, dersler, eğitim tamamen Fransızcaydı orada da. Bir Afrika ülkesi olarak. Dolayısıyla Afrika açılımı çok önemli bizim öğrencilerimiz için. Yakında Afrika'ya çok daha fazla Fransızca bilen elemana ihtiyaç duyulacak. Türkiye'nin Afrika ile ilişkileri gelişiyor. O anlamda Fransızca bölümlerinde çok önemli bir ben misyon olduğunu düşünüyorum.
Evet, evet, evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Yine dış ilişkilerde, turizm alanında çok öğrencimiz var. İnanılmaz yerlerde öğrencilerimiz var. Bana hep dönütler geliyor. Duyuyorum işte kimisi bir Fransız şirketine girmiş, yeni yüksek lisansını bitiren bir öğrencim, benim danışmanlığını yaptığım bir öğrencimdi. Fransızca, İngilizce bir şirkette şu anda alan yazarlığı yapıyor. Yani müthiş bir şey bu.
Harika. Aslında öğrenciler hocam mezun olduktan sonra çok yönlü şekilde çalışma imkanları sağlıyor.
Çok yönlü, kesinlikle,
Hani bazen kafalarda işte soru işareti oluyor. İşte dilden mezun olunca ne yapacağım ki soru işaretleri oluyor ama buradan da anlıyoruz ki aslında çok yönlü meslek grupları var.
kesinlikle. Çok yönlü. Bence dil bölümleri kıymetli hocam, birçok bölüme göre dil bölümlerinin iş olanakları hangi dil olursa olsun Fransızca üzerinde de söylüyorum. Birçok bölüme göre Türkiye'de çok daha fazla. Yani çünkü iki ya da üç dili çok güzel öğrenen bir öğrencinin Türkiye'de ki dil sıkıntısı çekiyoruz.
Değil mi? Kesinlikle.
Yani dil konuşma sıkıntısı çekilen bir ülkede yaşıyoruz coğrafyada çok önemli.
Evet, evet, evet.
O yüzden ben dil bölümlerinin okunmasını şiddetle tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Fransızcayı da gelin bizimle öğrenin, bizimle okuyun diyorum öğrencilerimize.
Değil mi? Kesinlikle. Evet evet. Bence de hocam bence bayağı tercih eden olacak diye düşünüyorum. Çünkü kafadaki soru işaretleri bir nebze de olsa aslında vermiş oluyorsunuz.
İnşallah.
Tabii şöyle bir problem de var hocam. Artık bir dil de yetmiyor, değil mi?
Kesinlikle çok dillilik.
Mesleki gruplarda özellikle artık işte kaç tane dil biliyorsun gibi mülakatlarda ve iş görüşmelerinde bunlarla karşılaşıldığını biliyoruz artık aslında.
Çok önemli, çok önemli. Çok haklısınız. Hatta şunu da yapıyor öğrencilerimiz. Ben de tavsiye ediyorum. Bize geliyor öğrencilerimiz. Hazırlığı başarılı olan hazırlıkta.
Ben diyorum ki siz şimdi ikinci İngilizceyi bilerek geldiniz, hazırlığı bitirdiniz.
Hı hı.
Üniversiteye başladınız burada birinci sınıfa. İkinci dil olarak genelde Japonca, Almanca seçiyorlar öğrenciler. Bir de diyorum bir açık öğretim fakültesi okuyun aynı anda paralel olarak. Dış ticaret okuyun, uluslararası ilişkiler okuyun aynı anda.
Evet, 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 evet.
4 yılın sonunda 3 dil bilen 2 tane lisans diploması sahibi Türkiye'de Boğaziçi'lilerle yarışırsınız.
Hı hı, hı hı. Kesinlikle.
İş olanakları bağlamında.
Peki hocam şunu da sormak istiyorum. Hazırlık okumak isteğe bağlı mı?
Hayır, zorunlu, zorunlu.
Zorunlu kılıyorsunuz.
Tabii çünkü Fransızca düzeyi bizde B1, B2 düzeyinde birinci sınıftan itibaren Fransızca gerekiyor.
Hı hı, hı hı, hı hı. Zorunlu.
Zorunlu. Bizde ders programımızda birinci ve ikinci sınıflar yine dil ağırlıklı devam ediyor. 3 ve 4. sınıflarda kültür, işte mesleki diller, edebiyat dersleri. Çünkü Fransız edebiyatı çok güçlü bir edebiyat.
Kesinlikle.
Yani dünya
Hı hı, hı hı.
düşünce evrenine yön vermiş, felsefesi, sosyolojisi, edebiyatı güçlü bir alan.
Değil mi hocam? Kesinlikle.
Hala bugün bile Fransa ekonomik olarak geriledi ama sosyoloji bağlamında, edebiyat eleştirisi bağlamında dünyaya yön veren yine ülkelerden bir tanesi.
Evet. Harika. Harika. Harika.
O açıdan çok önemsiyoruz.
Aslında tabii burada da kesinlikle hocam artık işte disiplinler arası multidisipliner dediğimiz durumların da teorik anlamda da ne kadar önemli olduğunu anlıyoruz aslında burada, değil mi hocam? İşte felsefe, sosyoloji, tarih, sanat tarihi hepsi bir bütün aslında.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hepsi çok önemli. Ve üniversitemizin genel son dönemde çalışmaları var. Çok programlara seçmeli dersler programlara koyma çalışmaları. Bu anlamda bu etkileşimi daha da geliştireceğiz diğer bölümlerle. Öğrencilerin ilgisi bağlamında diğer bölümlerden de ders alabilirler. Hatta başarılı öğrenciler artık yan dal, çift ana dal yönergelerimiz de üniversitemiz gündeme getirdi, koydu, geçirdi.
Harika. Çok güzel.
Başarılı öğrenciler belki bir yıl daha ekstradan okuyup buradan ikinci bir lisans diploması da alabilecekler.
Alacaklardır diye düşünüyorum hocam.
O olanaklarımız da üniversitemiz sağladı bize. O da mutluluk verici.
Harika hocam. Harika. Bence Fransız dili ve edebiyatı gerçekten çok yönlü meslek gruplarına hitap eden bölümlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani hocalarımız çok yönlü hocalarımız var. Yani hepsinin yoğun yurt dışı deneyimleri var. Hepimizin uzun yıllar yurt dışlarında eğitimler yaptık, deneyimler yaşadık. Dolayısıyla bunu öğrencilerimize aktaracak altyapımız çok güçlü. Laboratuvarımız var mesela bir tane. İki tane laboratuvarımız var. Bir tanesi tamamen, ikisinde de akıllı tahtalar, görsel iletişim araçları. Öğrencilerimiz de oradan derslerimizi internet üzerinden bile rahatlıkla yapabilecek altyapıya sahibiz fakültemizde.
Harika hocam. Harika hocam. Daha ne olsun diyorum ve çok teşekkür ediyorum hocam.
Aynen, aynen. Ben teşekkür ediyorum.
Değerli bilgileriniz için.
Estağfurullah.
Umuyorum aday öğrencilerimize çok değerli bilgiler oldu. Kafada soru işaretleri hiç olmazsa kalmamış olduğunu düşünüyorum.
Bence de çok teşekkür ederim. Ben öğrencilerimizi buraya bekliyorum. Tekirdağ güzel bir şehir, deniz gözlü şehir, deniz kenti burası, Deniz Üniversitesi. O yüzden güvenli bir şehir.
Kaliteli bir eğitim. Biz buradayız. Sizleri bekliyoruz sevgili öğrencilerimiz.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Umuyorum tekrar bir arada olmak ümidiyle diyorum.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok saygılar sunuyorum.
Sağ olun hocam. Evet, biz şimdi kısa bir araya gidiyoruz. Aradan sonra İngiliz Dili ve Edebiyatı Bölümü öğretim üyesi bizlerle beraber olacak. Az sonra tekrar sizlerle birlikte olacağız. Şimdi kısa bir ara.